Evet, şimdi buradan bir şeyler aldık. Burada kadınlar için şeyler alıyoruz. Bu arada küçük yani ne, Ariş Fatma ve Firoza için böyle şeyler aldım. Kafaya takıyoruz. Vay canına, ne güzellik ya.
Biraz daha.
Hmm.
Hem böyle bol.
Bol.
Bence rengi de güzel. Bana uygun.
Hmm. Hem de kumaş da göster biraz.
Kumaşı da ip ince, çok güzel.
Çok güzel.
Şimdi bizler eve geldik. Size hemen böyle neler aldıklarımı göstermek istiyorum. Zaten e, biliyorsunuz, gördünüz daha doğrusu. Ama şeyleri görmediniz. Oyuncakları, bir de bardakları falan. Biliyorsunuz böyle bir pardesü aldım kendime. Onun yanına şöyle bir şal aldım. İnce bir şal çünkü yazın çok sıcak oluyor biliyorsunuz. Ondan sonra çocuklara şöyle oyuncaklar bulduk, aldık. Bir tane böyle ayıcık.
Evet, herkese selamünaleyküm tekrardan. Bugünkü <laughs> vlogumuza yine hoş geldiniz. Bir gün içerisinde iki vlog çekiyoruz bugün. Ama iyi yapıyoruz.
Bu arada adını da söyle. Senin adın.
Evet, benim adım Neslihan Örs. Eşimin adı Rana Ali Eş. <laughs> Neslihan Örs dedim. Neslihan Eşref ağzıma takılıyor, kusura bakmayın. Neyse, bahsetmiştim size. Benim dişim ağrıyor kaç gündür. Benim dişime bir işlem uygulanacak. Daha önce biliyorsunuz ben hastaneye de gitmiştim dişimi tedavi ettirmek için. Ama birkaç gün gidememiştim. Ondan sonra hiç gidemedim. Yani anlayacağınız e, hastane işi iptal olmuştu. Bu sefer dişim mahvoldu. Dişime zaten bir şey yaptırmıştım, işlem uygulattırmıştım. Şimdi yeniden ağrı olduğu için bir yere getirecek Rana beni. Yine diş doktoruna tabii ki de. Ona bir göstereceğim. Market alışverişi yapılacak. Evde yağ falan filan bitti. Ondan sonra kızlara şey alınacak. Başörtüsü. Ben de kendime ya başörtü bakacağım ya da perdesi bakacağım bir tane. Dişimi çıkaracaklarmış.
Hmm.
Hem de yemek yediğim dişimi. Ben şimdi çok kararsız kaldım. Çok üzgünüm. Ne yapayım? İçerisinde şey olmuş. Enfeksiyon olmuş. Enfeksiyon kapmış dişim. Şu anda ağrı var. Yemek yediğim zaman ağrıyor bayağı. İlk önce ilaç koyacaklarmış. Üç gün sonra dişimi çıkartacaklarmış. Bilmiyorum, kararsızım, bana yardımcı ol bana.
Ya o sen biliyorsun. Ben bilmiyorum. Sen söyleyecek.
Ama böyle de bir şey yiyemiyorum. Dişim ağrıyor. En iyisi yaptırayım ben. Zaten daha önce de böyle dedim, yaptıracağım, yaptıracağım, yaptırmadım. Hayır, bu dişim çıkınca ben nasıl yemek yiyeceğim?
Yiyecek. Takım oluyorsa öyle şey yap.
Ne oluyor?
Takım şey.
Takma diş.
Allah'ım başıma gelenler ne böyle? Ben yaptırayım en iyisi. Yaptırayım. Ah bu başıma gelen. Şimdi dişime bir işlem yaptırdım.
Hı.
İçerisine ilaç koydu.
Tamam.
Ee, en fazla yarım saat kadar o ilaç çıkmayacakmış içinden ya da üç gün.
Hı.
Dikkat et dedi, çıkmasın dedi. İlaç yazdı. Üç gün sonra yeniden geleceğim. Dişimi çıkartmak zorundayız artık.
Hı. Tamam ya, ne olacak?
Olsun canım, dünyanın sonu değil sonuçta.
Hı. Tamam, olabilir yani.
Ee, oradan çıktık diş doktorundan ve şeye gidiyoruz. Pazara geldik. Çocuklara tayt bakacağım. Ondan sonra çocukların başörtüleri. Çünkü biliyorsunuz bu aralar her gün e, kursta şey de okuyorlar. Kur'an kursuna da gidiyorlar. Hem o öğretmen hem de Kur'an kursu hocası. Ee, o yüzden başörtü de lazım. Kendime de bakacağım bir tane. Ondan sonra başka? Olabilirse bardak veya çay bardağı da alabiliriz. Kuluplu bardaklardan. Su bardağı ve çay için olanlardan. Çocuklar şimdi eve gidince diyecekler annem nerede? Ama onlar gelince de çok kalabalıklık oluyor. O yüzden rahat bir şekilde şey yapamıyoruz. Hani neyi bakacaksak, ne alacaksak rahat bir şekilde alamıyoruz bu defa. Evet, Muhammed Emre arkadaşını buldu.
Arkadaşını gör. Hı. और वो हो गया स्कूल थोड़ा
Ve burada şöyle yeni gömlekler gelmiş çocuklar için. Ama uzun kollu pantolonlar gelmiş yine.
सारे ठीक ठाक ने। मैं ना बाजार आया जरा
Bu da güzelmiş.
ते फिर
Bir sürü yeni şey gelmiş anlayacağınız. Şu ne kadar güzel bak.
आया नहीं और
Ama sıcakta giyilemez. Burası çok sıcak. Kızların taytlarını ben buradan almıştım.
Yerim yok.
Tayt da mı yok? Tayt yok mu?
Ne yapacaksın?
Ters mi değil?
Tight
Tamam, tayt varmış. Ters dikha do.
Size
Size अठाई और
छब्बीस और चौबीस। लेकिन वो तो बहुत खुले थे
खुले ही सही।
वेस्ट ज़्यादा खुले थे।
Ne kadar güzel kumaşlar var çocuklar için.
हाँ, इससे एक छोटा नंबर। हाँ, छब्बीस और छब्बीस। Yirmi altı numara Firuze'ninki. Yirmi dört Ariç Fatma'nınki. Krem renginde bir tayt. Her istediği tişörtle giyebilirler. Güzel olur. Aslında burada tişörtü vardı kızların. Hani daha önce görmüştük ama şimdi yokmuş. Kurban Bayramı'ndan önce gelecekmiş. Bu biraz fazla küçük.
चौबीस ये वाला ये चल
Gez ya da çorta.
कौन सा वाला? ये बाईस है। Renk.
Tam renklerine bir bakalım. Şimdi çocuklara oyuncak da aldık. Bir de ben yer silmek için böyle şey aldım. Havlu aldım böyle. Buradan mı? Ha evet. Oyuncakları size daha sonra gösteririm. Böyle alacağız çocuklara. Bir de tabii ki de kadınlar için de olanları var. Kendime de bir tane bakacağım. Ben de böyle istiyorum büyük bedenlerinden.
Büyük buradan olmuyor.
Bunlar çok küçük değil mi ama?
Very bad.
Dur aşkım dur, oyuncaklarla eve gidince oynarsın. Dur. Şimdi mi istiyorsun? Şimdi oradan baktım ama ona, oranın kumaşları hiç güzel değildi. Daha önce aldığımız yere geldik. Hem burada belki kendime de bulabilirim. Bu arada bu, bu, bu pazarda, o pazar başka, bu, para, bu pazar başka. Bu pazarda daha çok kalabalık oluyor. Haydi abicim, haydi yolu kapatıyorsun, haydi. Burada da momos diye bir şey çıktı. Bir yemek mantıya benziyor. Çok meşhur oldu. Bir görseniz. Bu pazarda sabah, öğlen, akşam çok kalabalık.
Buradan pazar başlamıyor. Pazar içeride gidiyoruz, oradan başlıyor. Pazar ete şuru
Burası pazarın dış kısmı. Burası iç kısmı. Ve biz buradan alıyoruz genelde. Bunlar da düğünlerde bakın takılıyorlar. Gelinle damada.
Biz buradan alıyoruz.
Evet, buradan.
Evet, şimdi buradan bir şeyler aldık. Burada kadınlar bir şeyler alıyoruz. Bu arada küçük yani ne, Ariş Fatma ve Firoza için böyle şeyler aldım. Kafaya takıyoruz. Haydi haydi kapat şu anda gidelim. Akşam ol- olmaya başladı.
Ne? Bu kumaşı değil.
Şimdi burası diğer pazar. Ee, buradan da su bardağı ve çay bardağı bakacağız.
Her şey yani
Ne bulabilirsek işte. Çünkü benim bardaklarım hep kırılıyor. Ve ben bundan gerçekten çok şikayetçiyim.
bu Muhammed Emre yapıyor hep.
Muhammed Emre de yapıyor da ben de yapıyorum. <laughs> Elimden kayıyor bazen.
Sen neden kayıyor?
Nazar oldu bana, nazar. Rana nazar duası okuyup üfle beni. Evet. Hadi bakalım içeri gidelim. Beğenelim bardakları. Buraya böyle züccaciyeye geldik. Burada böyle bir sürü şeyler var.
Evet.
Ne kadar güzel şu ee, cam bardakta olanlar böyle. Bu mu? Biraz daha değişik alalım. Saklama kabları, çocukların beslenme kutuları vesaire.
Ha, yedi.
Buz koymak için bak bir tane bundan da alalım. Lazım.
Ki
Buz koymak için.
ki alalım.
Buzluk Rana. Anlamıyor musun?
He?
Evet. İkiliymiş zaten, al bir tane. Başka? Bun, bunlar da mı su için oluyor? Ne kadar bu?
Ki
Bunun içerisine su falan koyuyoruz. Bunlar çocuklar için plastik böyle bardaklar.
है कि नहीं जादू छोटा
Yine saklama kabları falan.
ये नहीं है
Bakın bu çok güzelmiş. Buna bayıldım.
है कि नहीं रहा
Buna bir bakayım ben en iyisi.
ले लिया वो देखो अंकल को दे दिया।
Hangisini alıyorsun?
Ben bunu düşündüm yani hiç bu renk ben az önce almadım.
Bak bu beyaz mavi ne kadar güzel.
Hangi?
Bu beyaz mavi ya da bak bu sarı.
Ya bu daha güzel. Bak. Hello. Le lo. Le lo आप ले लो. Çok güzel bence. Ya da sen bilirsin.
Güzelmiş. Ben bilirim tabii, sen mi bileceksin? Sinir etme beni. Bence bu beyaz mavilerden alalım.
Nerede bu?
Rana karşıda görmüyor musun?
Bu?
İyi misin sen? Tansiyonun mu düştü acaba?
Evet abi.
Tansiyon iyi mi?
Herkes nerede? Tabii ki. Ya
Şimdi buradan hem e, su bardağı hem de e, şey aldık, çay bardağı aldık. Elimde bir de buzluk aldık. Bu kadar şey almış olduk şu ana kadar. Bir de banyonun önüne bir tane paspas aldım. Daha bir sürü çok güzel şey var ama Pakistan'da fiyat olarak uçuşuyor şu an. <laughs> Öyle değil. Uçuyorlar havada.
Muhammed Emre. Muhammed Emre'ye bak ne kadar uslu uslu oturuyor.
Şimdi buradan çıktık. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? Direkt markete gidiyoruz değil mi? Bakın böyle sokak satıcıları da var. Bunlar daha ucuza veriyorlar. İndirimden alıyorlar, indirimden satıyorlar. Şimdi markete gidiyoruz. Markette çok böyle hani e, alınacak bir şeyim yok aslında. Yağ alınacak. İşte sıvı yağ.
Çay, çay.
Mercimek falan hepsi var evde. Nohut bile var. Ama sıvı yağ yok. Çay, şeker, işte bulaşık sabunu, e, çamaşır deterjanı vesaire bunlar yok. Onlardan alacağım. Bakalım. Aa, bir de şey sütlü tatlı yapıyorum ya, şehriye yok. Bu gibi bir şeyler alacağım. Tam da böyle hani erzak alışverişi olmayacak. Sadece eksikleri alacağım. Şimdi eczaneye geldik. Eczaneden markete geçeceğiz. Benim ilaçlarım var biliyorsunuz. Dişimi bir işlem yaptırmış, yaptırdığım için dişime ilaç içmem lazım. Bir de ağrı kesici alacak. Evde ağrı kesici durunca çok iyi oluyor. Bazen baş ağrısı, bazen her yerim ağrıyor. Ağrı kesici alıyorum, kendime geliyorum. Muhammed Emre benden bir şeyler istiyor ama markete gidince alacağım. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Oy, oy. Aşağıya inmek istiyor bakın. Bırakın beni aşağıya kaçayım diyor. Kaçmak yok, şimdi gelecek baban. Merhaba yap, merhaba ablalar. Hayır aşkım aşağıya gelme, otur burada. Hadi bakalım. Geldi yine. İnadı tuttu. Bizim çocuklar var ya çok inat. Dur bir dakika dur. Normalde Karadenizlilerin çocukları bu kadar inat olur ya da insanları. Ama onların da çok orijinal bir yapısı vardır. Ben çok seviyorum Karadenizli insanları. Karadeniz filmlerini, dizilerini. Muhammed Emre. Ula sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Biraz değişik konuşuyorlar ama çok hoşuma gidiyor konuşmaları. Dur aşkım dur. İyi tamam hadi git bakalım. Bay bay. Markete geldik, içeriye giriyoruz. Zaten buradaki abilerimiz artık bizi tanıyorlar. O yüzden bir problem olmuyor video falan çekerken, sağ olsunlar. Evet. Bugün uzun zaman sonra gelmiş gibi hissediyorum kendimi. Bugün araba tutmayacak mısın ya da sepet al. Bir sepet al en azından. Muhammed Emre yine istediğini aldı.
O oil, oil.
Hayır aşkım, bugün arabaya oturmayacağız. Bakın yukarıda yine çok güzel şeyler var. Bir göz atarım ben oraya.
Bunu bak. Ne kadar?
Beş tane al. Beş kilo oluyor. Zaten bir litre yani bir kilo.
Çini. Çini.
Şeker. Şeker de versin beş kilo.
Beş kilo.
Başka deterjan. Hmm. Bulaşık sabunum bitmişti. Bunlar ikili oluyor. Bundan alayım bir.
Hı.
Bir tane daha al. Tamam yeter. Başka diş macunumuz var zaten. Dediğim gibi hani çok fazla şey yok alınacak bu defa. Daha önce de bunlardan alıyordum. Ne?
Muhammed Emre diyorum, araba benim için sana bir tane daha al.
Ha öyle mi? Bir tane bundan. Bir de şu deterjanlardan alalım.
Deterjan bunu verdim alma.
Ye kitna ka hai?
Sen o şey yapıyorum.
Ye kitna ka hai?
ग्यारह सौ पैंतालीस पैंतालीस।
ग्यारह सौ? हम्म ठीक है, यही कर दो। Başka? Sabun, sabunumuz bir iki tane kaldı.
Hmm.
Başka buradan bir tane tel alayım. Şöyle. Bir de sabun alayım şöyle. Bunlar çok güzel. Kokuları çok güzel oluyor. Bundan alayım bir tane.
Cami şirini ya.
जामे सर खत्म हुआ। ये वो पड़ा हुआ इसकी जगह।
Bir de şöyle şundan.
Ben o eskide aldım, o çok güzeldim.
Bu mu? Bu, bu. Şu anda kullandığımız bu.
Bilmiyorum hangisi o.
Siyah siyah noktalar var içinde.
Bilmiyorum.
Sen neden unutuyorsun, ben anlamıyorum ki.
Tamam.
Bu güzel. Bundan aldım.
Tamam sen aldın, ben dedim o güzel.
Evet biliyorum. Başka? Bundan alalım mı? Bazen yaparız çocuklara ya. Bizim Türkiye'de de var böyle şey. Tank diyorlar orada Türkiye'de de. Bir tane böyle alalım. Ya da böyle alalım. Farklı farklı. Havalar sıcak yaparız. Muhammed Emre sen de mi alışveriş yapıyorsun?
Gel idra.
Şerbetlerden yok mu? Hmm. Bademli şerbet. Bu bundan alsak olmaz mı? Ama bunlar da küçük.
O biz o alıyorum.
Hmm, başka
Bak diyorum daha istiyorum bak.
bir tane şunlardan. Bunu kızartınca çok güzel oluyor. Buradan bir şey alacağız mı çocuklara? O şeyi sorsana sen. Pep. Yeni yeni şeyler gelmiş. Oyuncaklar. Oo, gözlükler de gelmiş çocuklar için. Bu ne? Bu peçete mi? Yetişiyor. Yapma aşkım, senin için bir şey yok ki burada. Ne istiyorsun? Dur bir dakika dur. Şimdi alışverişimizi tamamladık. Bu arada onu bırakıp böyle aldım. Çünkü ben e, çamaşırları yıkadığım zaman bir tane böyle atıyorum. O yüzden ona göre aldım.
Evet, şu anda Neslihan buradan bir şeyler bakacak. Ye pele khav. Bunlar da kumaş da çok güzel oluyor. Bu giy bu giydiğinde sonra asker olacaksın sen.
Bak ben böyle istiyorum.
Doğru mu?
Bana dalga geçiyor. इनके साथ स्टोलर नहीं होता?
Sanki böyle.
स्टोल लेदर से मिलेगा वो।
लादा से मिलेगा. Ee, başörtü ayrı.
Hmm.
Buna bir bakayım ben.
Bence bir kere dene.
ये चेक कर सकते हैं?
Aynen ya.
जी ट्रायल में है।
Sen şunu tut, ben bir bakayım hemen geliyorum.
Bu ne?
İlaç, Dubai.
Hmm. Bakın kim gelmiş.
Askere benzedim mi?
Ton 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 ton.
Doğru söyle.
Gerçekten sen askerde benziyorsun.
Ben bir Bence bu benim bedenime uygun.
Sen nerede biliyorsun?
Onlar çok bol. Bu daha iyi.
Hmm.
Ya başka deneyeyim mi?
Bence bu kumaş seni aynı.
Bak bu yere de gelmiyor.
Hmm.
Hem ince. Ama böyle de var. Rengarenk.
Bence değişik al biraz böyle.
Böyle mi?
Böyle. Arkada var ya bu. Öyle bir şey al.
Bunun gibi mi?
Hmm.
Ama bunlar yere değiyor.
Yok.
Bunu deneyeyim mi?
Bunu dene. Vay canına.
Bu nasıl?
Bu ne güzellik ya.
Bu biraz daha.
Hmm.
Hem böyle bol.
Bol.
Bence rengi de güzel. Bana uygun.
Hmm. Hem de kumaş da göster biraz.
Kumaşı da ip ince, çok güzel.
Çok güzel. Böyle al.
बहुत छोटे हैं. बहुत काफी छोटे हैं.
Hmm.
Bu पाँच
Hmm. Evet ya, bu ne yanımda, bu çok güzel. Bu da yanımda, bu bak, biraz göstersene, bu da yanımda bak. Bu şallar ne güzel ya.
Bu güzel ama bununla çok hani ter içinde kalırız. Bu biraz daha şey, e, ne diyorlar ona ya? Abiye tarzı bir şey.
Tamam, bilmiyorsan boş ver.
Bana dalga mı geçiyorsun?
Dalga geçmiyorum.
Herkes şimdi seni linçleyecek. Şimdi aldık alacaklarımızı ve ben şunu seçtim. Bir de bunun yanında şu şalı seçtim. Çok güzel oldu. Efendim aşkım. Hmm, afiyet olsun. Şimdi buradan direkt eve gideceğiz. Bizim şey poşetlerimiz nerede? Ha tamam, orada arkadaki araba bizim. Ye aşkım. Ver açayım sana. Dede kolgede. Bak nereden aldığını söylüyor. Orada. Oo. Bizler eve geldik. Size hemen böyle neler aldıklarımı göstermek istiyorum. Zaten e, biliyorsunuz, gördünüz daha doğrusu. Ama şeyleri görmediniz. Oyuncakları, bir de bardakları falan. Biliyorsunuz böyle bir pardesü aldım kendime. Onun yanına şöyle bir şal aldım. İnce bir şal çünkü yazın çok sıcak oluyor biliyorsunuz. Ondan sonra çocuklara şöyle oyuncaklar bulduk, aldık. Bir tane böyle ayıcık. Bunu Muhammed Emre'ye almıştık ayıcığı. Bu Firoze'nin kaplumbağası şöyle. Bu arada biz geleli çok oldu. Yani ben her şeyi, bütün işleri hallettim. Çünkü işlerimi bırakıp gitmiştik birkaç işimi. Şöyle baykuş bir tane Ariç Fatma'ya. Ariç Fatma bayıldı bu baykuşa.
Anne, anne.
Oy maşallah. आप अपनी दुपट्टा दिखाओ ना, ये निकाल लो मम्मा की। Ariç Fatma yine şöyle pembe şal aldık. Ve Firoze इधर आओ, दिखाओ अपने dupatta. Ve şöyle Firoze'ye bir tane mavi şal aldık. Kur'an kursuna rahatça gidip orada Kur'an okuyabilsinler diye. Evet. Şimdi gelelim size bardak göstereceğim. Ek minute Firoze abi. Dur nacay. Ee, mavi mavi diyordum zaten orada. Mavi mavi tutturmuştum. Şundan aldım. Ben bunu beğendim açıkçası. Ondan sürekli dedim hani mavi çok hoş duruyor diye. Beyaz ve mavi. O yüzden altılı bundan aldık. Ay şunları çıkarayım da. Aslında bir sürü çeşit vardı var olmasına ama ne bileyim ben hani biraz değişik olsun diye. Şimdi diyeceksiniz ki Neslihan yine mi mavi? Ama ben bayıldım bunlara. Çok sevdim. Bakın. Mavi su bardağı aldım. Çok güzel. Baksanıza. Hangi? Na hatni daldendir. Şöyle mavi su bardağı aldım. Ondan sonra zaten market alışverişimizi vesaire biliyorsunuz. Çocuklara boya kalemi aldık.
Bu defa ne bileyim bunları beğendim ben açıkçası. Bundan aldık yani, hani başka şeyler de vardı, başka güzelleri de vardı ama ben bunu daha çok beğendim. Alışverişimizi nasıl buldunuz? Alışverişimizi nasıl buldunuz? Lütfen yazmayı unutmayın yorumlara. Bu arada şalımı böyle başıma hemen almış aldım. Almış oldum daha doğrusu. Rengi nasıl sizce? Bence açık renk daha güzel ve hoş duruyor. O yüzden açık renk aldım. Zaten bu da e, uyumlu bayağı bir onunla beraber. Böyle dışarıya çıktığımda hani giyerim. Eve gelince tekrardan çıkartırım. Hani e, hep giyemesem de hani yaz, zaten çok yazda sıcak oluyor burası Pakistan. Ama giyebildiğim kadar giyeceğim yani. Bence gayet güzel. Ben zaten çok eskiden beri almak istiyordum ama işte bir türlü alamamıştık. Hani diğer eksikliklerden dolayı. Bu defa alabildim. Evet, bugünkü videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizlere e, çok çok teşekkür ediyorum. Bana vermiş olduğunuz desteklerden dolayı. Hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah. Bye bye. Bye bye.